Bye. Tüm Baharal sevenlere merhaba. Evli Oyuncu kanalından ben Ajan.
Taburcu.
Efendim Far Cry 4'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biraz önce yaptığım gırtlak patlatıcı nameden dolayı sesim gitti şimdi. Bak gırtlağım gitti. İyi mi?
Ya yapmayaydık o zaman.
Yapmayaydım.
He.
He.
Sen de benim gibi tizden çıkaydın.
Yaptım. <laughs> Boy.
<laughs> Bak yapma yapma.
Dayanamıyorum ya.
Sonra sesim diyeceksin.
Day. Ölüyorum.
Ha.
Yazık ya, bunların da yer tarumar edildi.
These are homes. People lived here. Lives were destroyed today.
<laughs> Nereye gitti lan?
Can rebuild, but we can't replace the lives that were lost.
Abi ciddiye alıp üzüleceğim durumunuza da garip garip hareketler yapıyorsunuz.
Ben üzülüyorum ya.
Ben de üzülüyorum. Şey diyor, burada insanlar yaşıyordu. Aha ne oluyor?
Brother, we need to talk.
Alo! He!
Sabal, what is it?
I'm needed in Banapur, and Amita is focused on the outpost, so it's up to you to help with the hostages.
Şaban ne oldu? Bana burada bana ihtiyaç varmış. Amita da outpost'a gitti. Kardeş.
I know it's a lot to ask, but they must be rescued before we take back the outpost.
Senden çok şey istiyorum ama.
But Amita said...
The outpost is important, but our top
Ha bu aynısını söylüyormuş ya.
Evet.
priority should be the lives of those hostages.
Geçen seferin tamam. Ya ana gel ya bana git diyor.
The people of Kyrat depend on the Golden Path for protection.
Ne oldu lan, ayağını mı çekti?
Ayağını
Ne oldu?
We cannot let them
kırmışlar.
Kramp girmiş, kramp girmiş.
down. Rescue the hostages, brother.
Ayağına kramp mı girdi? Dur bir çekiverem. Dur ben tanıdığım bir tane benim çıkıkçı var. Neyse dur ya. Dalga geçiyorum gibi görünse de geçmiyorum, geçmiyorum.
Dalga geç. Evet, dalga geçmiyor aslında. İçimiz kan ağlıyor.
Bir arkadaş şey yazmış.
The Golden Path needs to kill Pagan and all his followers.
Hepsini öldüreceğim diyor. Pagan magan tanımayacağım diyor. Ya bu şey dükkan neredeydi? Ha birisi şey demişti bak. Bu maymuncu abi ölmüş demişti.
Aa, evet.
Ölmüş. Maymunlar da yazık. Başında şey tutuyor. Yas tutuyor.
Ben bu abiden çok korkmuştum.
İşte ölmüş gitmiş bak, dileklerin kabul oldu. Hep senin yüzünden.
Ya ben korktuğum adama ben ölsün der miyim hiç ya?
Ölsün gebersin dedim, ben biliyorum seni. Ölsün gebersin bu adam.
Benden uzak olsun derim.
Aha bu özel parayla açtık bu silahı. AJM9. Uplay'i aktive edince şey etti. Refill ammo diyelim. 10.000 tamam. AJ9. Ajan. Şunu da açtık. Artık fillerimiz boyalı olacak. Sirk mi? Sirk fili gibi olacak. AJ heh. Şunu alalım.
Ay rengarenk.
Oha. Bizim şu anda Scorpion var. Scorpion nere? Ajan bu çok iyi mi? Çok iyi mi?
Tamam, ihtiyacın olan şeyi bulduk.
Bunu bir de ben şey yaparsam.
Oo.
Baksana. Susturucu. Allah'ım. Yüzüme güldü. Susturucuyu taktım. Taktı mı la? Niye taktı gibi göstermiyor? Bir garip ya grafikleri.
Max. Extended magazine gerek yok ya. Ama şeyi taktı mı bu? Heh, detach. Oha! Yuh, iki katına çıkarıyor.
Ya.
Robocop'un silahı gibi oldu kız. Şimdi bir daha şey alacağız o zaman. Tamam, iyi, süper. Ya insan şuna bir şey koymaz mı ya? Bir dürbün koymaz mı şuna ya? Allah Allah. Amma full. Amma full. Tamam. O zaman Burcucuğum şimdi galiba iki seçenek...
Hadi bakalım.
Have you seen my brother? Has anyone seen my brother?
Kardeşimi gördün mü?
I can't find him.
Kardeşimi buldun mu? Bulamıyorum. Neredesin? Herhalde bu özel görev.
Ya.
Ya da kardeşi de sizlere ömür, bilmiyorum.
Look at this. Look at what Pagan Min has done.
Ha, yeter lan.
This is my home.
Bunlar da. Oğlum böyle yakınacağınıza gidin savaşın erkek gibi. Değil mi Burcu? Şimdi gideceğimiz yer şurası. Aa, skill de açılmış. Ona da bakalım. Şey diyordu herkes. File binme skillini aç diyordu. Onu açıyorum.
Tamam.
Artık fillere binebileceğiz. Daha fil görmeden file binmeyi öğrendi. Nerede öğrendi ben de bilmiyorum. Bin diyor. L3'e basarak saldırabilirsin diyor. R3'e basarak da böyle kafa atabilirsin diyor. Tamam, bunları bindikçe öğreneceğiz inşallah. Nereye gideceğiz? Seri hakkındaki görüşlerinizi de alalım. Nasıl, keyif alıyor musunuz? Onu da öğrenelim efendim.
Uzun bir yolumuz var ha?
Şurada planörüm var ya, boş ver. Ya da şeyle gidelim. Planör mü?
Planör.
Planör. Tamam. En sevdiğim. Silah nasıl?
Evet. Güzel.
Oha, susturucu değil la bu.
Sen çıkardın mı yoksa şurayı? Bak.
Çok hızlı atıyor ya. Bu ne biçim silah kardeşim? Ben onun acaba burada çıkarıp takamıyoruz mu ya? Crafting, Progress, Collection, Taktik, harita. Neyse, ne yapayım? Başka bir şey mi taktık bilmeden?
Detach dediğin de öyle mi kaldı yoksa?
Hayır ya. İteç detach. <laughs> Çok şükür o kadar Abi bak yine aynı şey oldu.
Aa!
Salak herifler ben. Ne oldu lan?
Ah!
Gerizekalı ağacın dibine koymuş. Benimle alakası yok. Canlı yayında da aynısı oldu. Hep şu gırtlak namesi yapan herif yüzünden.
Evet.
Abi oyunun bug'ları yüzünden oynanmıyor ya. Bu ne ya? Bak ağacın oraya koymuş, görüyor musun?
Rescued before we take back the outpost.
But Amita said.
Evet. Bak önce sola doğru gitmelisin.
The outpost is important, but our top priority should be the lives of those hostages.
Oradan sola doğru atlamalısın.
Hayır, ben bir şey yapmıyorum. Hiçbir şey yapamadan gidiyor zaten.
The people of Kyrat depend on the Golden Path for protection.
Ha.
We cannot let them down.
Heh. Tamam, şimdi güzel oldu.
Rescue the hostages, brother.
Bir de
Bunun az mermisi var, o yüzden böyle çok sıkma istersen.
bastığın an bak bak bak.
Aha, bir tane sıkmak imkansıza yakın bu silah, biliyor musun? Pırt pırt ediyor. Bastım pırt ediyor. Ben bununla gidiyorum ya.
Şurada 29 görünen şey değil mi onun mermisi?
Hayır, toplamda o kadar değil ama.
Ne kadar?
Bak. 29 ama kaç şarjör var bilmiyorum. Ben bununla gideceğim ya. Boş ver Allah'ını seversen. Giderken de sıkayım.
Ay yapmasana.
Allah'ın ulan Allahsızlar.
Anam boşu boşuna sıkıyorsun valla.
<laughs> İçip içip zipline'a biniyorlar. <laughs> Bu gençler de bir alem ya.
Ben sana ne diyeyim ben sana.
Biz gençken böyle mi yapıyorduk? Her şeyin bir adabı var.
Aha.
Sıkacaksan da havaya sık yani.
Tasarrufu öğretemedim gitti. Kaç yaşında çocuk.
Nereden la?
Sağdan sağdan.
Ay! Bak bak bak, drifting kralını yapayım mı sana?
Ay.
Hoppa! Driftlerin ustasıyım, yolların hastasıyım. Bana purun hastasıyım. <laughs> Yine azıttım ben. Ne yediysem akşam enerji yaptı. Ay!
Solda. Oo.
Colin Mahri misin mübarek ya? Colin Mahri misin?
Aman.
Bir de şey yapan vardı. Gimakana yapan çocuk vardı. Kenli bir şey. Dikenli bu yollar.
<laughs> Ya süper, süper bağlandın.
Ne huzur, ne gün var. Dikenli bu yollar.
Anam.
Aha. Kill the guards and at least iki hostages diyor.
İleriden değil mi işte?
Bize seçenek falan vermedi abi bu.
Biraz erken inmedik mi?
Başka gidebilecek bir yer. Hayır ya, biraz adamlar görmesin diye. Burcucuğum hiç anlamıyorsun halden. Şunu save yok mu la?
Diyor, çok stratejik oynuyorsun.
Save yok mu? Allah kahretsin böyle oyunu. Şakası kalmadı, ben susuyorum.
Tamam. Ben de çok sessiz olacağım.
Sen konuş ne konuşacaksan. Ulan bunun arkadan girişi falan yok mu? Direkt önden daldık ama.
Bak buralara koymuşlar battaniye.
Çarşaflarına işeyim mi? Akşamları hasta olsun hepsi gebersin.
Çarşaf değil, onları satıyorlarmış minderler.
İşeyim de mikrop kapsınlar. Nasıl fikir? Bakteri zehirlenmesi.
Pis fikir.
Şunu ittireyim.
Bence buradayken ses çıkarma.
<laughs>
<laughs> Yok yok, yapamadık biz bunu.
Yapamadık, bu çocuk olmamış.
<laughs> Evet.
O ne, üstte bir şeyler çıktı. Ha, 4 tane hostages var. Ulan bir sniper vermiyorsun ki kolay kolay avlam hepsini. O ne? Aha, ok var. Ok alayım mı? Yok ya, ben susturuculu silahım var zaten. Ubisoft bedava verdi. Burada bir abi var.
Tamam lan tamam, biliyoruz artık, hala kamera öğretiyor ya.
Sağda da gördüm.
Vallahi mı? Şunu bunu mu diyor?
Evet.
Maymun suratlı. Bir tane burada var. Hii! Vurma lan!
Aa pislik.
İtolit.
Önce onu öldürelim.
Öyle mi diyorsun?
Evet. O en tehlikelisi çünkü bak. Onu öldürebilir hemen.
Achtung! Tamam, başka adam yok. Ona sıksam şunlar gelir mi acaba?
Gelir. Onları da sıkarsın.
Öyle mi diyorsun yoksa şey mi yapalım ya? Böyle arkadan take down mı yapayım?
Biz ona gidinceye kadar öldürecek. Bak çabuk yapmamız lazım.
Yok yok, ölmez o, merak etme.
Anam. Anam.
Abi o tarafa dönünce onu haklayacağım. Kadın ağlıyor.
Pislik. Taş atsan bir tarafa.
Aa, doğru söylüyorsun.
Heh, öyle o tarafa.
Gel gel. Oha, direkt bıçağı çekti it.
Haydi.
Same as before.
Bence sıkaydın nasılsa sustururdu.
Şu abiyi bir serbest bırakayım ben. İlk önce adamları öldürdüğü.
İçeride biri vardır belki.
Doğru söylüyorsun. Yavaş yavaş hareket edeyim de.
Arkanda biri yok değil mi?
Baka baka gidiyorum, baka baka.
Aman.
Anam! Köpek. Köpek soyu. İt soyu seni.
Diğeri arka tarafta kaldı.
Canını almaya geldim. Canını almaya geldim oğlum.
Diğerine bence hakla.
Diğerini silahla mı diyorsun?
Evet. Ya da hadi bunu da sessiz yap.
Gittim lan. Çok geç artık. Kafasına sıkacağım, kafasına. Nerede? Anam!
Yukarıda mı?
Ay köpek.
Bir an çok korktum.
Allah, adam varmış.
Aha başkaları da varmış. Hadi.
Ay Allah ya.
Hepsini öldürmemiz gerekiyor.
I see you. Ben de seni görüyorum.
I see you.
Gel.
I see the people. Hadi. Hah. Oh. Ay kaç kaç.
Olmaz olmaz, hepsini öldür diyor.
Tamam, zaten bir tane adam kaldı ya, biz de burada tırsıyoruz. Gel lan Rambo. Al çık şatın kralını girsin.
<laughs> Hadi.
Tamam. Şimdi de ben açmıyorum lan.
The hostages are safe, Sabal.
You're doing your father's name proud, Ajay. This is what he wanted when he created the Golden Path, to help his people.
Şimdi de ben serbest bırakmıyorum. Ne halleri varsa görsünler.
Look, I didn't come here for my father or any of this.
We could still use your help, brother. Look at the difference you've made. I know, I'm asking a lot from you, but helping the Golden Path will take you to Lakshmana. I promise you that. We'll find it together.
Thanks, Sabal.
Şimdi biz şeye gitmek istiyoruz. Tabii Lakshmana'ya gitmek istiyoruz ama orada düşman işgali olduğu için gidemiyoruz.
Lakshmana.
Bu da dedi bize...
Ajay, it's Amita. I know that Sabal put you up to rescuing the hostages instead of taking back the outpost. It's okay. You're new here, and Sabal can be very persuasive.
Evet.
I just wanted to do my part.
And I appreciate that, but you have to see the bigger picture.
Sağda da bir tanesi var.
I was already making arrangements to deal with the outpost, but now I have to retask my fighters so they can protect the hostages you rescued.
Protect them from what?
Diplo. He doesn't like losing his playthings. Don't you see, Ajay? There was a plan, and now it's fallen apart. It will be a while before things with Diplo blow over. Meanwhile, the enemy soldiers in that outpost will have plenty of time to dig in.
Not if I can help it.
Ajay, attacking that outpost on your own would be suicide. Wait until we can give you the proper support.
I can do this, Amita.
Ajay, don't...
Evet. Şimdi Amita'yla da konuştuk. Şaban'la da. Şaban diyor ki kardeş diyor bize yardım etmeye devam et. Senden faydalanabiliriz. Ondan sonra seni Lakshmana'ya göndereceğim. Söz diyor. Bu adam ölmüş yazık. Amita ne dedi? Bir outpost varmış. O outpost'u ele geçirmemiz gerekiyormuş. Biz de dedik ki biz tek hallederiz koçum dedik. İşte sen merak etme dedik. O da dedi tek başına yapamazsın. Biraz bekle de sana doğru düzgün bir support sağlayacak destek verelim dedi.
Destek verelim dedi.
Ama biz hallederiz dedik. İlla kaşınıyoruz.
RJ, RJ, RJ!
Pagan Min arıyor. Alo.
Yes?
Awesome. Oh, just making sure you've been listening.
This is all I have. Take it, please.
Sadece dinlediğini bilmek istedim. Dinlediğinden emin olmak istedim dedim şakşuka.
Terbiyesiz ya.
Ne oluyor lan? Ne oldu dayı? Tamam bunlar herhalde herkesi
Helikopter falan gelecek herhalde. Aha.
anlamadım ya. Evet bu bölüm biraz kısa sürdü. Olmadı şu bahar alavına gidelim Burcu. Şu wallet'ı
Tamam ama bak o solda çıkan görev neydi?
ne görevi? O yeni görevimiz işte, ona sonra gideceğiz.
O outpost mu? Tamam.
Bunlar ne lan? Koyun mu bu? Ne bu? Ha, fil! Fil de fili çok küçük fil olmak için.
Fil mi? Fil değil. Ne bu? Ay.
Armadillo mu la bu? Ne oğlum siz nesiniz lan? Tipsiz. Bu silahı beğendim ha. İyi oldu bu. Tapirmiş.
Bu arada cumartesi saat 8'de yeni yayınımız olacak. Hepinizi bekliyoruz tabi her zaman gibi. Şu ne?
Şahin.
Oğlum vallahi bu sefer elimde düştü. Lan gitme! Kanatlarını yolacağım! Ay!
Ay.
Kaçamazsın. İşte gün geldi çattı aslanım. Şimdi gelsene bana. Artistik yapsana artistik. Kanatlarını açıp da böyle pençelerini kaçırsana kaçım. Ne oldu? Ne oldu öyle bakarsın melül melül. Puşt.
Aa.
Oh be. Oh rahatladım vallahi.
Şimdi Baharal falan avlayamayız. Neredeyse dolduk çünkü.
Loot bag'imiz. Şimdi bir hemen hızlıca şeye gidelim kendi yerimize. Okey. Burada bir satılacakları satayım. Loot bag'i şey yapayım. Ondan sonra Bharal'a gidelim. Bharal'ımı avlayayım, rahatlayayım, için rahatlasın. Bütün kurtlarımızı dökelim. Bahar alanında bütün kurtlarımızı dökelim bu akşam. <laughs> Nasıl? <laughs> Avlayamayacağım için. <laughs> Ay iki manyak.
Okla yapalım, tamam mı?
Tamam tabii ki. Loot sack'imiz kaç tane alıyor onu da göstermiyor. Lan 37 tane iyi daha var diyor. Şu anamın notunu satsam mı ya? Anamın notu gözüme takılıyor. Şimdi affedersin de yani bir kar leoparı derisiyle bir anamın notu aynı yerimi kaplıyor. Kıvır koy cebine ya. Ne yer kaplayacak iki satır yazı ya. Bu ne işe yarıyor ki? Aa bak bunları birine satabilirsin, lazım olacak birine diyor. Bu inventory upgrade'de kullanırsın diyor. Purple leaf. Bu da şırınga yapımında kullanılıyormuş filan. Bunlar dursun abi, bunlar lazım olur. Sigara mı? Bunlar ne için? Lüks Küban pürosu elle sarılmış. Çok mükemmel kokuyor diyor. Çok pahalı. 32 bin lira. Oho! Bunları sat diyor ama bunu da satayım ben o zaman ya.
Hadi sat bakalım.
Ya dursun, belki bir Pagan bine falan çakarız ya 50 bine.
<laughs>
Salağa benziyor. <laughs> Tamam. Şu susturuculu silah iyi oldu ya. O değil de o iyi oldu yani. Şimdi bir bahar alanına gidelim. Ama şeye binmeyeceğim kesin yani, onu söyleyeyim. Şunu save edelim.
Bugün benim doğum günüm. Hem yastayım hem kayrattayım. Bir filin üstünde babamın öldüğü yaştayım. Ajanın yeni şarkısı bu. Paganmi'nin öldüğü yaştayım diyor. Vay vay. Nerede bu haral? Şu muydu bu haral? Allah'ın cezası. Boynuzlu. Ne çektiysen bu haraldan çektim ya. Aha! İşte bu haral! Hayır. Bu haral işte! Hadi. Oğlum dışarı dışarı. Ay! Üstünden atladın. Domuz o domuz. Domuzla bu haralı ayıramıyorsun be hayal. Seni şey yazdıracağım. Hayvanat bahçesine yazdıracağım, biraz öğren. Bunları bir atsana bir şey. Açmıyor silahı, açmıyor, çıkartmıyor. Bak silahı da çıkartmıyor. Köydeyiz ya. Böyle bu da amelelik ya.
Aha.
Wow!
Lan! <laughs> Öldürdüydüm bana. <laughs> Abi benim köyümde bana niye saldırıyor bu? Lan sen de bir sus be. Zehir sesli herif.
<laughs>
Incursion.
İnkirci.
Ulan Baharal. Seni avlamadan bitirirsen bu bölümü bende. İki olsun la.
Bak aşağıdaki neydi aşağıdaki?
Ne aşağıdaki? O Sambara.
O haritaya gel.
Sambala sambala.
Az önce gördüğümüz neydi?
Bu sambar. O Baharal'dı. Ha buydu ya.
Hayır işte.
Evet sambardı. Her seferinde sambar avlıyorum. Senin beni uyarman lazım.
Uyarıyoruz da dinleyen yok. Sadece geyik dedim, sambar değil de geyik dedim.
Terbiyesiz. Ay. Deneyeyim mi bir şansımı?
Hadi.
Artık ölürsem Allah'ın yazgısı.
Sola doğru.
Fıtratında varmış.
Sola doğru git.
Bak ben ellemiyorum bak. Zaten dokunamıyorum. Gördün mü?
Anladım.
Dokunamıyorum. Bu baga girdi baga. Artık bize yar olmaz bu ya.
Anladım, tamam.
Yeni bir yere taşınalım.
Vay be.
Zaten Banapur'dan bundan sonra.
Tamam, kaçıyoruz oradan. Kendimize yeni bir ev lazım ha.
Evet yeni bir ev. Ben Lakşmana'ya taşınacağım. Orada kiralar ucuzmuş. Banapur'un zaten şeyi çıktı, suyu çıktı.
Çivisi çıkmış.
İt kopuk doldu Banapur'a.
Zipline yapıyoruz o zaman, öyle mi?
Zipline mi yapayım bilemedim ya.
Sen işaretledin mi tekrar?
İşaretledim işaretledim. Bak bak numaralara bak.
Ay, ay, Allah, Allah.
Numaralara bak, numaralara bak. Ulan ajan var ya.
Başım döndü.
Ekstrem sporlar için doğmuşsun oğlum.
Başım döndü.
Ay vallahi benim de başım döndü abi, kötü oldum. Sana da oldu mu?
Arkada düşman var.
Bana ne ya? Arkada kalan düşman düşman değildir. Ünlü Santuzu savaş sözü. Düşman de...
Sansui. Aha.
Aha bir şeye daldı ama.
Daldı val.
Oha!
Oo.
Aha neyse öldürsün o. Bu heriflere hiç bulaşmayayım ben değil mi?
Bence bulaş.
Aha aha aha. Yok. Aha şu. Yukarıdaki. Şu. Bak bak şuradaki. Sağdaki değil de soldaki Burcu. Buralarda hissediyorum. Kokusu geliyor kokusu. Kokusu geliyor mis gibi. Oh. Mis gibi gambalas kokusu. Ne kokusu?
Anlamadım ne kokusu.
Buraların dağ kokusu. Hadi oğlum bir daha. Hadi yavrum. Hadi yavrum.
<laughs> Şak şak şak.
Gel yavrum. Gel babana gel. Gel babana gel.
Hoppa.
Oo.
Oo.
Oo, bunlar burayı ele geçirmiş tümden.
Düşman burnumuzun dibinde.
Yahu ay çarkına tüküreyim böyle bıharalı batsın ya. Ulan bir gün bir file bineceğim. Alacağım ulan aklınızı.
Ne kadar kalabalıklar. Her yerde zibidiler.
Diyorum ya, it kopuk buraya doldu. Ya bu buhara abi bu kadar zor olmamalı bu buharal zıkkımı ya. Ne diyorsun?
Arayıp bulalım.
Arayan Mevlasını da bulur, buharalı da.
Bulacağız.
Ah bir sniper'ım olaydı susturuculu. Teker teker sinek gibi avlardım hepinizi. Bıçak atmalı şeyim var ya, takedown'ım. Denesem mi şunların üstünde? Adam mı gelir? Boş ver ya.
Bence deneyebiliriz.
Bıharalı iyi deneyelim hadi. Olduğu kadar. Olmazsa ben kayıt dışında bıharal için sabaha kadar yatarım, yine avlayacağım onu.
<laughs> Tamam.
Huhu.
Şu kayanın üstünden onları avlayamaz mısın?
Kayanın üstünden ateş ederek ben mi?
Evet.
Avlarım. Ama diğerleri görüp saldırır.
Uzak mı çok?
Yo.
Bak arkada da var bir şey, görüyor musun?
Aha! Bıharal mı?
Olabilir.
Yok, bu boynuzlu. Aha bunlar işte, şu bak şu. Bak gördün mü?
Tamam, onları nasılsa pinledin.
Ben onlara gidiyorum.
Şimdi şu hayvanları, soldakiler görecek bizi.
Hayvanlara gidiyorum. Şurada da var ya, görsün ya. Ağız tadıyla avlanamıyoruz da artık.
Soldakiler görünce bizi... Ay gördü. Gördü.
O ne la?
Geldi. Geldi.
Bu kadar ya. Tamam, heyecan yok. Heyecan yok.
Adamın üstündekilere.
Hallettim. Adamlar çıplak çıplak koşuyor üstüme.
Ya yaramazlık yapıyorsun.
Ben mi?
Evet.
Ya bak şey geliyor. Biliyor biliyor, anasını öldürdüm o kuşun. Şimdi bana geliyor. Beni bulacak şimdi.
Göreceksin Anya'yı, Zonya'yı.
Anya'yı Zonya'yı mı?
Sağdakini. Evet.
Ya dur. Şunu bir avlayayım da. Okumalaydı daha rahat olurdu her şey. O ne lan? Kuşu işaretlemişim. Ay kafamı.
Hayır, arkada vardır.
Bak kuşu işaretlemişiz.
Devam edelim. Olsun bir tane. Aha.
Ay Allah sizi kahretsin.
İşte.
İşte zafer.
Lan şunu yiyin. Adam geliyor.
Sambar mı?
Bak gördün mü? Bir karışıklık var ya. Boynuzlusuna da sambar diyor. Boynuzsuzuna da ben anlamadım ki.
Demek ki
Her boka sambar diyor bu.
ya bu bizim aradığımız daha eşek kıvamında bir şey.
Right there. Gel gel.
Gel gel. Hı.
Gel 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 güzelim. Gel gel sıkı vereceğim.
Demek yeterli değil menzili ha?
Aa düş.
<laughs> Ona takıldı da düştü. Ay çok beğendim. Çok iyi oldu.
Yalnız bu silah süper ya. Ya şu herifin derisinden yapsam olmuyor mu yani şeyi?
Cüzdanı mı?
Cüzdanı.
Bu adamların üstünde niye cüzdan yok?
Ha, hiç. O daha mantıklı. Suni deri de olur ya.
Hiç. Solda bir şey vardı. Neydi o?
Bak bunlar buranın zabıtası ha. Aa, adamın silahını almışım yanlışlıkla.
<gasps> Ay hiç fark etmedim.
Burcu hiç söylemiyor. <laughs>
<laughs>
Ulan götünde elek gibi oldu, hala koşuyor hayvan. Kan kaybından gitti ha, düştü galiba.
Bak solda kaçıyor.
Ya yanlış silah aldık ya. Adamı nerede öldürdüydüm? Hay Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Neyse şuna. Beni ne yapayım ben la?
Neyse. O zaman da şu ilerideki ne? O da mı sambar?
Bu ne? Şırıngayla. Ha, şırınga yapmak için diyor. Health hunting bilmem ne filan. Tamam, onu da sonra yaparız. Ne dedin?
Şu ileride var.
Aha. Ya işte hepsi aynı ya bunların. Biraz daha bakayım artık yeter ya. Find and hunt animals. Allah Allah. Şurada diyor işte. Bence benim oyun bug'a girdi. Ne diyorsun?
Olabilir.
O zaman ben kendim bakayım. Görüşmek üzere efendim, sen kalın.
Hoşça kalın.